Evet arkadaşlar, ilk defa yüzümü göstereceğim bu videoda. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber aşağı inip Lepistes balıklarımızı salacağız, görüyorsunuz. Burada yerli lepistes balıkları var. Bu da kuzenim. Kuzenimin de kanalı var arkadaşlar. İlhami Gaming. Kanalına abone olmayı unutmayın. Reklamda yaptırdım. Şimdi arkadaşlar doğada lepistes yaşayacak mı? Bunu bilmiyorum gerçekten. Şu anda bizim burada bir küçük bir deremiz var arkadaşlar. Bu dereye salacağız balıkları. Böyle bitkili bir dere. Biliyorsunuz ki lepistes balıkları da bitkiyi çok seviyor. Yani alglerle falan besleniyor aslında. Bakacağız, deneyeceğiz. Buraya çok balık denedik. Ama akıntıya kapılıp gittiler çoğu. Görüyorsunuz burada çok güzel bir yerimiz var. Şöyle. Şimdi nereye götürelim?
Ben salayım mı?
Şimdi sen sal. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi direkt kapağını açıp salma. Bir dakika, bir dakika. Balıklarımızı gösterelim. Evimde arkadaşlar 170 tane balık vardı. 15 taneydi. Bir tanesi yolda gelirken öldü maalesef. Diğer 14 tane falan balık var şu anda. Çok görüyorsunuz arkadaşlar. Yani lepistes için birebir.
Bu ne? Böcek var.
Su böceği o, su böceği. Ya şunu diyor arkadaşlar, su böceği var da. Bir dakika, ben de göremedim ha.
Yok, arı da düşmüş bak.
Düşüyor lan. İşte su içmeye falan geliyor ya. Neyse. Şimdi direkt öyle atmayacaksın. Alıştırarak atacağız. Kapağını kapat. Suya koy. Alışsın suya bir tane. Arkadaşlar lepistes için yapılmış bir yer gibi adeta. Görüyorsunuz yani bunlar yosun değil. Bitkiler. Oksijen bakımından da çok iyi bir yer burası. Şuradan da öyle geçiyor. Şöyle bu yosunlar kurumuş ama buraya atmam zaten. Burada yani bitkiden görülmüyor. Burada daha güzel olur. Üf, oğlum ne yapıyorsun ya? Şuraya koyacaksın şöyle.
Korktum da geri çıkarttım, dar doğru.
Çıkarmayacaksın işte, balıklar alışacak. Bak şu anda çok mutlu oldular ya etrafı görünce. Direkt çıkmak istiyorlar şu an. Şimdi sen kameramanlığımı yapar mı? Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bitkileri. Şimdi yavaş yavaş dereden su alacağız. Şöyle bir dakika. Dereden yavaş yavaş su alalım, alıştıralım. Şöyle. Yavaş yavaş su alalım. Burada 14 tane falan balık var arkadaşlar. Seçtim. Evet, kameramanımız vloş yapıyor. Şöyle azar azar su aldık. Evet, şimdi salacağım arkadaşlar balıklarımızı. Oo evet, salıyorum. Evet, saldım arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsi dağıldı <laughs> başka taraflara.
Şöyle yakınlaştırıp yapsana. Daha iyi görülür. Dur bana ver şimdi kamerayı. Ben çekeyim.
Gösterdim de.
Evet arkadaşlar, saldık şu anda balıklarımızı.
Bekle.
Sürü halinde geziyorlar şu anda. Bir tanesi şuraya geçti ama. Bakın.
Onları arıyor.
Onlar arıyor, evet.
Ama şu böcekleri onları yakalamaz.
Evet, geziyorlar. Valla çok fazla bitki var yani. Saklanmak için acayip yerler var. O yüzden arkadaşlar yani şöyle göstereyim. Balıkları saldık. İnşallah arkadaşlar ürerler burada. Ya ben üreyeceklerini düşünüyorum arkadaşlar.
Bak su balığı bir tane koydu şuna.
Hangisine koydu?
Böyle vurdu. Şu yavruya.
Balık mı?
He, balığa vurdu.
Neyse artık ya. Bitki acayip fazla ya.
Yakınlaştırsana iyice.
Bir dakika, aynen doğru söylüyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, geziyorlar.
Sürü olarak geziyorlar ne güzel.
Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.